Evet, cinsellik konusuna giriyoruz. Erhan, istersen önce sen anlat. Mesela bana notlar verdin programdan önce. Hanımların sokağa çıkma bahaneleri. Böyle bir başlık var.
Evet.
Nedir bu?
E şimdi tabii biz genelde Osmanlı döneminde kadın eve hapsedildi. Evden hiç dışarı çıkmıyor e, zannediliyor.
Hiç öyle değildir.
Ama öyle değildir. Kadın her zaman kadındır. Yani kafasına koyduğunu yapar. Osmanlı döneminde de bu sistem bu.
Nasıl başladık ya?
Olsun.
İnanamıyorum.
Nasıl girdi?
<laughs> Yani bu hayır bu güzel ama şey.
Hanım diyelim, hanım diyelim biz.
Evet.
Evet.
Yani o yo negatif değil yani.
Direkt negatif bir tonda başladı.
Bu olumlu bir ton aslında.
Kadın kadındır.
Yani
Yazsalar ya ben hanımlar araba kullanmasın desin dedim, kıyamet koptu.
he.
Arka arkaya evet.
Kadın her yerde kadını peş peşe böyle.
Öyle. Yani kadın olmak kötü bir şey mi yani?
Bana rahmet okuttu.
Biz onların özelliğini söylüyoruz.
Evet.
Tabii burada şu var.
Evet.
Yani yani Osmanlı döneminde e, ki uygulamalara baktığımızda devletin yani elimizde belgelerin olduğu dönemden son döneme kadar en büyük çabası kadınların sokağa çıkmasını engellemeye çalışmak. Yani devlet resmi olarak engellemeye çalışıyor.
Resmi.
Kadınlar da her fırsatı bulduklarında bayram, seyran, düğün her şeyde sokağa çıkıyorlar. Yani çünkü
Özellikle bayramlarda bir kadınların çıkma yasağı mı bir şey? Yok. Hanımlar bayram beklermiş.
tabii. Yani şimdi bazen çok sık oluyor.
Çıkmak için.
Mesela en enteresan da şudur. Devletin zayıfladığı, yani böyle savaştan arka arkaya kaybedildiği dönemlerde daha sıkı kadınlara yönelik e,
Hı hı.
Yasaklar.
yasaklar konuyor. Çünkü yani bu bunun sebebi şu tabii, yani en, en özel, özellikle on sekizinci yüzyılın sonları ve on dokuzuncu yüzyılda daha sıkı yasaklar var.
Çok enteresan bu.
Yani bu çünkü olumsuzluklardan yorumlar yapılıyor. Ne yapılıyor? Sağda solda işte kadınlar sokağa çıktı, açık saçık geziyorlar vesaire. Padişah da buna engel olmak için e, birazdan bahsedeceğiz üçüncü Selim dönemindeki bazı uygulamalardan da e, çok sert tedbirler alıyor. Şimdi tabii çok ilginç şeyler var. Şimdi e, kadınların e, sokağa en rahat çıktığı zamanlar dini günler. Mesela Ramazan. Ramazanlarda özellikle teraviye gitmek için sokağa çıkıyorlar. Tabii bu sefer de devlet emir yayınlıyor. Kadınlar akşam namazından sonra sağda solda fazla gezmesinler, meydanlarda oturmasınlar. Yani mühimme defterlerinde dönemin Bakanlar Kurulu kararlarında bunlardan yüzlerce vardır. Ee, özellikle Şehzadebaşı, Beyazıt, Üsküdar gibi ana semtlerde kadınların fazla e, ortalıkta dolaşmaları istenmiyor.
Evet. Hı hı.
Tabii onları engelleyemiyor devlet. E, grup halinde geziyor kadınlar tabii. Ve mesela bayramlar özellikle. Avrupalı seyyahlar anlatır. Her tarafta kadın dolu. Çünkü bayramlarda belli eğlence merkezleri kuruluyor, salıncaklar kuruluyor ve kadınlar çocuklarını da alarak buralarda eğleniyorlar.
Evet.
Ee, böyle ilginç dönemler var. Mesela bunların önemlerinden birisi padişahların kılıç alayları. Tabii yani padişah işte dönem dönem gidilebiliyor.
Hanımlar gidiyor mu onlara?
Özellikle on dokuzuncu yüzyılda gidilebiliyor. Tabii bu sefer e,
Minyatürlerde görülüyor zaten. Arada kadınlar var
Hı.
var.
bazı minyatürlerde.
Kılıç alayında evet.
Yani böyle gidiyorlar. E, kılıç alaylarına katılıyorlar. Tabii biraz işi devlet gevşettiği zaman bu sefer padişahın her cuma, cuma selamlığına katılıyorlar. Ondan sonra böyle çeşitli, yani devlet merkezlidir Osmanlı'da. Yani padişahın bulunduğu her türlü şey büyük törendir. İşte sünnet töreni, Çocukların şehzadelerin veya sultanların evlenmeleri gibi.
Hı hı.
Kadınlar fırsat buldukça buralara karışmışlardır. Mesela Dolmabahçe Sarayı civarındaki törenlerde bir ara izdihama sebep olunca devlet yasaklıyor on dokuzuncu yüzyılda. Yani artık artık diyor bu kadar
Ne olunca anlayamadım.
izdiham oluyor. Yani şimdi devlet serbest bıraktığı zaman da bu sefer ortalık kadından geçilmiyor.
Ha, izdiham oluyor, evet. Hı hı.
E, bu sefer erkekler şikayet ediyor. Bu sefer e, devlet yasaklama yoluna gidiyor. Tabii ilginç şeylerden birisi türbe ziyaretleri var. Mesela kadınların belli günlerde özellikle perşembe akşamları türbe ziyaretlerine gidiyorlar. En ilginç türbe Musul'da. Şeyh Kadip Elbani Türbesi. Bu çok ilginç bir türbe. Bunu duyarlarsa Musul'a gitmeye de kalkanlar olabilir. Kaynanalarından çekenler kaynanalarından korunmak için bu türbeye gidiyorlar.
Hanımlar mı?
Hanımlar. Biliyorsunuz gelin kaynana pek anlaşamaz.
Kaynana <laughs>
Yani o yani bu kaynana türbesi.
Dur şunu söylesene bir yazayım ben. Ne türbesi?
Şeyh Şeyh Kadip Elbani Türbesi. Bugün var mı bilmiyorum. Yani on yedi on sekizinci yüzyıllarda var.
Evet.
Ee, yani orada mesela türbeye giderlermiş. Türbede dua ederlermiş. Allah'ım beni kaynanamdan koru diye. Yani bunun gibi e, çeşit
Peki devlet hanımların böyle devamlı sokakta dolaşmasını niye istemiyor?
ya bu iki sev ya bunu e, şöyle bir şey oluyor tabii. Belli bir süre kadınlar sokağa çok çıktığı zaman bu sefer e, kadınlar erkeklerle gezmeye başlıyorlar. Mesela bunun örneklerinden verelim isterseniz.
Vermeyelim. Sonra geleceğiz onlara.
E, yani sonra e, ve ikinci şey e, bazı kesimler işte e, devlete şikayette bulunuyorlar.
Hı hı.
İşte kadınlar sokağa çıkıyor, her yerde dolaşıyorlar, açık saçık geziyorlar e, diye. Bunun üzerine devlet yasaklamaya gidiyor. Burada genel bir politika yok.
Hı hı.
Şahıslar veya devlet yönetimindeki kişiler mesela e, belli dönem bakıyorsunuz. Yani bu yalnız kadınlar için değil, gayrimüslimlere karşı, yani Müslüman olmayanlara karşı devletin bir davranışı var. Padişahın yakınına bir hoca geliyor mesela üçüncü Murat döneminde. Gayrimüslimlerin giyim kuşamlarını bile değiştiriyor. Yani mesela e, tabii yasak ediliyor.
hatta belli renkler yasak, belli. Hı.
Yani bu birçok şeyde böyle e, bu şekilde zaman zaman değişebiliyor. E, tabii e, kadınların sokağa çıkarken ki önemli şeylerden birisi de giyim kuşamları.
Hı hı.
Yani ne giyinecekler, ne kuşanacaklar. Tabii şimdi şunu söylemek lazım. Mesela biz e, Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde mesela çarşaf Osmanlı kıyafeti gibi Cumhuriyet dönemine aktarıldı ama çarşaf mesela Osmanlı toplumuna çok geç girmiş bir giyim şeyidir.
Şimdi çarşaf falan gelmeyelim. Konumuz çok başka. Oraya gelmeyelim.
Hı hı.
Evet, yani pek ortalıkta görünmesini istemiyorlar.
Her zamanki hikaye değil mi?
İstemiyorlar ama ama en ilginç şeydir bir
Ama bak gerekçe ne diyor? Başka şeyler oluyormuş arkasında.
E tamam ama genellikle hep kadınlar suçlanıyor zaten.
Evet.
Toplumun
Şimdi
o şey vardı, affedersiniz, bu bir resim vermiştim patron isyanı ile ilgili.
e, saadetini bozma vesaire.
hı hı.
Var mı rejide acaba?
Şimdi boş ver resmi, sonra geleceğiz onlara.
Ha yok, şey açısından. Yani kadınları böyle isyanların ortasında bile görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani mesela patron isyanı, ortalık kan gövdeye götürmüş. Erkeklerin hepsi kaçmış eve saklanmış. Patron isyanında Van Mour dönemin en önemli res gelmiş buraya resmetmiş.
Bir sürü kadın çizmiş. Patrona Halil Kılıç isyan sırasında o resmi gösterebiliriz İlk gün Hanım.
Sokakta isyan sırasında, ihtilal sırasında.
Patrona Halil Kılıcı çekmiş, Nevşehirli'yi doğramaya gidiyor. Erkek, piyasada erkek yok. Kadınlar orada. Yani seyretmeye mi gitmişler? Ben onu anlayamadım. Yoksa isyancıların eşleri mi? Yani enteresan bir şey yani o.
Yoksa hangi ihtilalci, isyancı eşiyle gider?